Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Müge. Bugün sizinle yine çok tatlış ve oldukça sağlıklı veganlara özel bir tarifle karşınızdayım. Ne yapacağız? Kajudan peynir yapacağız. Şimdi malzemeleri saymaya geçeyim. Bu malzemeler bu arada benim bu oluşturduğum reçetenin malzemeleri. Siz isterseniz malzemelerde değişikliğe gidebilirsiniz. Bunun bilgilerini vereceğim size. Yaklaşık üç yüz gram kadar çiğ kaju fıstığım var. Çiğ ve tuzsuz olmasına lütfen dikkat edin. Bir gece önceden soğuk suda bekletmiş olmanız gerekiyor. Ve e, böylelikle şu şekilde jelleşecek ve yumuşayacak. Ama gün içerisinde de yapmak isterseniz dört beş saat öncesinden sıcak suda bu sefer tam tersi bekletmeniz gerekiyor. Kekikle aromalandırmak istiyorum ben. Biraz limon, sarımsak. Bunlar yani sarımsak ve limon tamamıyla opsiyonel. İsterseniz kekiğin yerine çörek otu da kullanabilirsiniz. yedi sekiz kaşık suyum var buradan. Kıvamını isteğe göre ayarlayacağım. Ben çünkü bu kaju peynirini biraz krem peynir tadında yapmak istiyorum. Kalıplaşmış bir peynir yapmak istiyorsanız da içerisine agar agar tozu ekleyerek e, jöle kıvamında yapıp buzdolabında bekleterek o şekilde kalıp halinde çıkartabilirsiniz. Ben hemen tarife geçiyorum. Kaju fıstığını biliyor musun? Nereden geldiğini?
Hayır.
Kaju fıstığı e, aslında bu bir meyve. Kaju meyvesi deniliyor buna. Kaju fıstığı kavrulmuş hali oluyor. Ve tropik iklimlerde yetişiyor Adnancığım. Ekvatora yakın bölgelerde. Brezilya'dan çıkma bir fıstık bu. Bir yemiş diyelim. Hindistan ve Asya mutfağında, yani ben gezilerimde birkaç kere yemeğini deneme fırsatım olmuştu. İnşallah sizlere de nasip olur diyelim buradan. Çok güzel. Özellikle Uzak Doğu mutfağında da aynı şekilde tavuk ve et, siz seversiniz. <laughs> Tavuk ve etlerin yanında sos yapılıyor bundan. Çok güzel oluyor. Şimdi birazcık kajuları çektireceğim. Kajuları biraz çektirdikten sonra içerisine şimdi diğer malzemeleri eklemeye devam edeceğiz. Çeyrek limon sıkabilirsiniz ama limonu sevmiyorsanız bir iki damla da atmanız yeterli. Sarımsağı sevmeyenler dediğim gibi çıkartabilirler bunun içerisinden. Kaju fıstığı mesela Afrika'da alternatif tıpta kullanılıyor. Kajudan krem de yapılıyor. Cildi yeniliyor. Yani yaşlılığı önleyici.
Kullanıyor musun sen de bunu?
E, kremini almıştım, yalan değil valla. <laughs>
Terbiyesiz.
Hayır canım, ne alakası?
Ne dedi duydun mu?
Hadsiz ya.
Ne dedi duydun mu? He?
Kullanıyor musun sen böyle ya? Hadsiz ya.
He? <laughs> Duymayayım bir daha.
Hiç utanmıyor musun bunu söylerken?
Ya olsun, ben onun içini biliyorum.
Çık görsünler seni ya. Şu yüzü bir görsünler.
Gel gel gel. Adnan'ı çağırıyoruz videoya. Gel de Cookie'yi anlat bakalım, öğrenmiş misin değil mi?
Cookie yapımında iki çeşit un kullanıyoruz. Değil mi Müge abla?
Heh, hadi bebeğim sen anlat bize.
Bir badem unu ve normal un.
Evet.
Hı.
Evet.
Çikolata damlacıkları, ba- bitter çikolata, yumurta,
Evet. Evet.
He.
E, ve tereyağı.
Tereyağı, okey.
Öğrenmiş, öğrenmiş miyim?
Bence öğrenmişsin.
Usta. Ha?
Tebrik ederim.
Cidden öğrenmiş miyim?
Gerçekten öğrenmişsin.
Ama daha öğreneceğim birçok teknik vardır bunun içerisinde.
Peki, kaç derece, kaç dakika?
Güzel bir soru. <laughs> Galiba yüz seksen derecede.
Hayır.
Bak gene ya. Ya yemin ediyorum Cenk,
Söyleyeyim mi?
yüz yetmiş.
söyleyeyim mi? Evet.
Söyleyeyim mi? yüz yetmiş beş derece on yedi dakika diyorum.
Ya bilerek yaptım.
Burada bir alkış giriyoruz.
Tebrik ederim.
yedi sekiz kaşık içme suyu. Bu arada senin bu tarif işine gelebilir, şaka maka böyle gülüyoruz ediyoruz ama mesela bu kaju fıstığından yarın öbür gün aşçılık okuyorsun ya.
O zaman. Evet.
E, sınavlarında, pratik sınavlarında söylemiştin ya vegan bir şey çık- çıktı diye.
Hı hı. Evet. O şeydi, sınavdan ziyade o bir yarışmaydı.
Yarışmaydı değil mi?
Evet.
Bunu kullanabilirsin mesela. Kaju fıstığından çok güzel bir sos yaparsın. Buyurun size vegan tarif.
O zaman
Peynir de yapabilirsin. Sütü, süt yapabilirsin bundan. Faydalanabilirsin yani her şeyinden. Ne koyduk şimdi bunun içine? Malzemeleri sayalım bir daha. üç yüz gram çiğ kaju fıstığı bir gece önceden soğuk suda bekletilmiş. iki diş sarımsak, bir tutam kekik. Aynen, ama siz pul biber ya da çörek otuyla da tatlandırabilirsiniz. Ya da hiç sade ben tüketmek istiyorum diyorsanız hiçbir şey koymazsınız. yedi sekiz kaşık içme suyu, çeyrek limon. Çektiriyoruz. Nasıl?
ekmeğimiz nerede?
Ekmek aşağıda, üzerine süreceğiz. Şimdi biraz da tuz ekleyelim. Veganlar için alternatif peynirlerden biri bu. Vegan mozzarella da yapılıyor. Böyle yok bedavaya bilgi, araştıracak her şeyi bana soruyor ya. Duyuyorsun değil mi? Mis, mis, mis.
Yarın, yarın bir gün mutfakta Müge ablam olmayacak yanında. Kime bağıracaksın o zaman?
Eh?
He? Kimden yardım isteyeceksin?
Öğreneceğim, öğreneceğim.
Öğreniyor, öğreniyor.
İnanıyorum sana. I will trust you man.
Yes man.
Boom.
<laughs>
Bu biraz da zeytinyağı. Şöyle bir çeyrek su bardağı kadar koyabilirsiniz. Kıvamı için dediğim gibi. Buyurun. Mersi.
Müsaadenle arka tarafa geçiyorum.
Yok öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Yardım edeceksin.
Tadı, tadına bakacak, testingini yapacak burada.
Tabii canım.
Tadımını yapacaksın tabii.
Hayda.
Sonra da malzemeleri Adnan söyleyecek.
Sayacak.
<laughs>
Aynen.
Yok öyle. Dört kere malzeme söylettirdi sana Ali Can Şef. Bu arada arkadaşlar size bununla alakalı başka bir alternatif de söyleyebilirim. Fırında pişirilerek yapılıyor. yüz derece bir saat kadar. Üzeri hafif kızarınca çekmeniz gerekiyor. Ona tanıdık geliyor mu bunlar? <laughs> e, ya da benim gibi böyle isterseniz buzdolabında yarım saat kadar bekleterek hafif krem peyniri kıvamına getirerek de tüketebilirsiniz. Ya da bir gece bekletirsiniz, daha kıvamlı olur ve soğuk. Şimdi ben çektirme işlemine devam ediyorum.
Kajunun ana vatanı ne?
Dur.
<laughs>
Şöyle. Uzak Doğu'da da tüketiliyordu demiştin.
Tamam. Varan bir koy cebe. Okey.
Afganistan.
<laughs>
<laughs> Afganistan mıydı?
Oğlum sen beni nereden
Afganistan'da.
<laughs> Oralarda şey geldi.
biliyorsun ya? Hocam, hocam kırmızı kart hocam. <laughs> Neresiydi? Tropik.
Ha, tropik bölge.
Tropik bölgelerde, ekvator bölgesinde.
Ekvator, ha. Ben de ekvator diyecektim zaten.
Yani
Ne şey mi oluyor onlar?
Meksika mı acaba?
Meksika tarafları mı?
<laughs> Brezilya.
Brezilya.
Brezilya. Ana vatanı Brezilya.
Sambacıların olduğu. Ha, tam onu diyecektim.
Sambacıların.
Tamam.
Samba Brezilya Brezilya'da mı oluyor?
Değil mi sambacılar?
Hadi samba yapalım. <laughs>
<laughs> Tamam, bu kadar yeter.
Ya dans eden erkek şahane presentable
Bir adım önde mi? Bir adım.
Ben bilmiyorum ki ama.
duruyor. Bak bir adım öndesin. Dans eden erkeksen. Gerçekten. Uzak Doğu ve e, Hint mutfağında en çok kaju fıstığının kullanıldığı yemek neydi? Ne söylemiştim ben sana?
Tavuk ve et.
Yes! Bir alkış! Bir alkış!
Bravo, bravo.
Bravo! Bravo! Kajudan neler yapılabilir?
Kajudan peynir yapılabilir. Kaju yemeği yapılabilir.
Aynen. Bir de nerede kullanıyorduk biz bunu?
Bir de kajudan krem yapılır arkadaşlar.
Arkadaşlar, görüyorsunuz bu ev aynı zamanda bir aşçılık okulu edasında.
<laughs>
Kesinlikle.
Tabii kesinlikle.
Ben istediğim kıvamı elde ettim. Şimdi Adnancığımla birlikte tadına bakacağız.
Şu an peynir hazır mı?
Peynir hazır. Hemen tadına bakacağız. Şimdi ilk önce ben sana bir şunu, pardon, tattırayım.
Böyle mi? O çok fazla değil mi?
Hayır, bir yudum tat.
Çok fazla.
Tamam.
Bekle.
Gel.
Evet, tadı bence hoş. Hiç böyle surat büzecek bir şey yok yani ortada.
Değil mi? Yani bildiğin lor peyniri gibi değil mi? Böyle aromalandırılmış kekikle, zeytinyağıyla aromalandırılmış.
Evet, evet. Tadı gayet güzel. Evet, kekik yakışmış.
Ay, krem peynir. Şimdi bunu rica ederim aşkım.
Eline sağlık abi.
Şimdi bunu arkadaşlar şöyle cam kavanoza alıyorum.
Bayağı iyi.
Buzdolabında bir yarım saat bekleteceğim. Ondan sonra bir güzel afiyetle tüketeceğim. Bu arada e, iki hafta boyunca cam kavanozlarınızda saklayabilirsiniz. Hem dans ettik hem vegan mutfağını öğrendik.
Kajun muydu, kaju muydu?
Kaju.
Kaju.
Kaju. Gerçekten bu ev senin için bulunmaz bir nimet değil mi? Sen de bizim için öylesin aynı zamanda.
Farkındayım ben.
Çok değerlisin.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de farkındayım.
Arkadaşlar, bilgi paylaştıkça güzel. Ben şimdi bunu bir yarım saat kadar buzdolabında <laughs> bekleteceğim. Ondan sonra tüketime hazır. Şu anda da tüketebilirsiniz ama bir tık daha soğuk olursa daha güzel olur. Bir başka tatlış videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.